Merhaba sevgili gençler. Malumunuz önümüzdeki haftalar artık yazılılarımız başlıyor. Ben de sırf bundan dolayı şu anda dersim bitti ve sizler için video çekmeye başlıyorum. Olası yazılı sorularına örnekler. Şimdi birinci sorumuz bölme işlemiyle alakalı. Bakalım bölme işleminde nelere dikkat ediyoruz? Bakın işlem önceliğimiz de var aynı zamanda. Burada nedir? Parantez içi işlemim var. Parantez içi işlemde bakın bölmede bizim pratik yöntemimiz nedir? Kelebek yöntemi. Ne demek kelebek yöntemi? Çapraz çarpma yöntemi. Yani şuna bakıyorum. ikinin karşısında ne var? Hiçbir şey yok. O zaman yukarıya iki yazdım. Hemen altına yani payda kısmına ne yazmam lazım? Paydada da üç çarpı dört. Yani karşılıklı çarpıyorum. üç kere dört on iki. Şimdi bölü diyorum. Aynı işlemi bu arada parantezi yazalım. Burası için yapıyorum. Bakın. üç kere beş on beş. Hemen karşısında bu kez ikinin altında hiçbir şey yok. iki. Bölü iki bölü dokuz. Şimdi gene bakın burada artık şurayı on iki olarak yazabilirim. Hatta tamamen on iki olarak yazalım. Şurayı da silelim. on iki dedik. Bundan sonra şöyle devam ediyoruz. Yine çapraz çarpma yöntemiyle iki kere iki dört bölü karşıda ne var? on iki çarpı on beş bölü iki bölü dokuz. E hocam bu daha zor diyenler birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpabilirler. Şimdi bakın dört ile on iki birbirini götürdü ve ne kaldı on ikinin yerine? üç kaldı. Burada bir kaldı. Şimdi burada üç çarpı on beş var değil mi? Peki üç kere on beş ne yapar? kırk beş yapar. Birinci durumda bir bölü kırk beş bölü iki bölü dokuz. Çapraz çarptığım zaman bir kere dokuz dokuz şu şekilde bölü burada ne var? iki çarpı kırk beş. Peki ben bunu neden çarpmıyorum da çarpma şeklinde yazıyorum? Şu sadeleştirmeleri görebilmek için. kırk beşin içerisinde dokuz, beş defa. O zaman işlemimizin sonucu ne oldu? bir bölü on. Ben bundan hiçbir şey anlamadım diyenler için bir de normal, yani şu kelebek yöntemi olmayan yöntemle çarpmamızı yapalım, bölmemizi. Burada ne yapıyorum? Birinciyi aynen yazıyorum. iki bölü üç. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. İkincinin gizli bir nesi var? Paydası var. bir bölü dört. Şurası parantez için. Aynı işlemi burası için yapalım. Bakın birinciyi aynen yazıyorum. Çarpı. İkinciyi ters çeviriyorum ve çarpıyorum. beş bölü iki bölü iki bölü dokuz. Burada artık parantez içi önceliğimiz var. iki kere bir, iki.
üç kere dört on iki bölü üç kere beş on beş. üçün altında biliyorsunuz gizli bir bir var. Burada da iki yazıyorum. Artık parantezimizi bölü iki bölü dokuz şekline getirdik. Birinciye dikkat ediyoruz. Ne yapıyoruz çocuklar? Şuradan devam ediyorum. iki bölü on iki. Birinciyi aynen yazıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. iki bölü on beş. Burası tamam. Şimdi parantezin dışını yazalım. Bölü iki bölü dokuz dedikten sonra iki kere iki dört bölü on iki ile on beşi çarpma olarak bırakıyorum. Bakın burası çarpmaya döndü. dokuz bölü iki. Burada sadeleştirmeleri görebilir miyiz? Görebiliriz. Nasıl görebilirim? on beş ile dokuz üç ile sadeleşirler. dokuz üçe bölünür, üç olur. on beş üçe bölünür, beş olur. dört ile on iki dört olarak sadeleşir. dört dörde bölünür bir, on iki dörde bölünür üç olur. Ve işlemimizin sonucu, bakın artık şuradaki üçler birbirini götürür. Yukarıda ne kaldı? bir, aşağıda ne kaldı? on. Ve az önce de bir bölü on bulduk. Dolayısıyla bu yöntemlerden hangisi kolayınıza gelirse bunu yapabilirsiniz. İkinci sorumuzla devam ediyoruz.